Aytu, mükemmel anime karakterini yaratmıştık. Şimdi de yine vereceğim seçeneklerden en mükemmel animeyi yaratmaya çalışalım.
Hmm, daha zor olabilir. Gelsin bakalım.
Intro. Animenin en önemli bir parçası.
Ya çok efsane introlar var. Ama burada ben ilk o elektrik, elektrik gitarın notası girdiği an benim tüylerimi diken diken eden, biraz da çocukluğumuza gidip Pokemon demek istiyorum buna. I wanna be the very best. Gotta catch 'em all. Burada Pokemon benim bir numaralı intro.
Çok farklı introlar, çok efsane şeyler geldi ama bunun yeri başkadır kesinlikle.
Aynen öyle.
Hikaye ve kurgu olarak.
Hiç konuşmaya bile gerek yok. Attack on Titan, hep bunu söylüyorum. Sadece anime değil.
A- aynen öyle.
Genel kurgu dünyasının film, dizi, her şey dahil bir ya insanlığın anlattığı en iyi hikaye.
Bence de katılıyorum. Animasyon son zamanlarda çok fazla değişini gördük bunun.
Geçen filmine de gittik.
Evet.
Ee, burada Demon Slayer diyeceğim. Yani animasyonları gerçekten olağanüstü. Demon Slayer rakipsiz bence burada. O yüzden seçeneğim Demon Slayer.
Peki karakter işlemesi olarak en iyisi?
Ya çok fazla karakteri olmasına rağmen hepsinin e, backstory'lerinden de anlatan, onların motivasyonlarına bizi ortak eden e, Hunter x Hunter demek istiyorum buna. Gon'un hikayesi başka, Killua'nın hikayesi başka. Orada durduk yere böyle arada Gon'un öldürdüğü Kimera karıncalarının insanken yaşadıkları şeylerin bile hikayesini müthiş işleyen bir dizi. Burada cevabım Hunter x Hunter olacak.
Atmosfer olarak bizi böyle en çok içine çeken hangisi?
Aa, tabii ki de One Piece. One Piece'in zaten o korsanlar dünyası benim çok sevdiğim bir temadır. Ee, One Piece'in işte adaları, denizleri, kuzeyi, güneyi, batısı, en son Grand Line'da birleşmeleri falan, hepsinin çok sevdiğim bir atmosferi vardır. O yüzden atmosfere One Piece diyeceğim.
En son olarak da müzikler olarak en iyisi.
O zaman yine ikinci kez aynı animeyi söyleyeyim. Attack on Titan yine burada rakipsiz. Hala açıp dinliyorum. İnanılmaz müzikleri var. Burada da Attack on Titan diyeceğim. Benim mükemmel animem bu şekilde. Siz bu kategorilere hangi animeleri söylerdiniz? Yorumlara yazın.